Evet arkadaşlar, işte videonun devamı, Amerika'da ne iş yapıyorum videosunun ikinci bölümü. Arabayı ikinci videoda tanıtacağımı söylemiştim. Bu arkadaş da bizim Küheylan. Yoldan geldim tabi, biraz pis <laughs> kendisi. 2018 2500 Extended High Roof diye geçiyor. Yani yüksek tavan ve uzun olan bir araç. Diğerlerine göre 170'ten biraz daha büyük bir araç. Niye böyle yapmıştık? İlk videoda bahsetmiştik. Ben bunun içine bir uyku kabini yaptım. Bir bölüm ayırdım. Yük alanında 4 paletlik alanı 3 palete düşürüp bir bölümünü kendime uyku alanı yarattım. Onu da yaparken biraz böyle ergonomik tasarladık. Çünkü bazı yollarda eşim de benimle birlikte geliyor. Aynı zamanda işte hem iş yaparken biraz da Amerika'da gezme imkanımız oluyor beraber. Özellikle yaz aylarında gittiğimiz yerlere. Ne yapalım, işte o yatağı da tabii açıp kapanır bir hale getirdik. Work and travel <laughs> ikisini bir arada götürüyoruz. Gelin şöyle arabanın içini göstereyim size. Şimdi şuradan başlarsak önce içeriği çekmeye. Şöyle şurayı da açayım. Daha rahat görebilirsiniz.
Bahsetmiştik arkadaşlar. Burada bizim equipment'larımız var. Bakın işte yeleğimiz, kasketimiz. Bunlar arabanızda hazır bulunmak zorunda. İşte two boot dedikleri bootlar burada. Çelikli boot şeyler, çizmeler. İşte safety glass, gloves hepsi burada. Eldivenlerimiz burada. Çünkü bazı alacağınız yüklerde bunlar size ihtiyaç olmak zorunda. Yoksa o fabrikaya giremezsiniz. Arabanın içini göstereyim şöyle. Kusura bakmayın, araba biraz pis. Yoldan geldim çünkü. Tabii fırsat bulamıyoruz video çekmeye. Gördüğünüz gibi bir tane küçük buzdolabım var burada. İçinde suyum, işte konserveler, ufak tefek şeyler. Yeterli oluyor. Yolda iş görüyor. Arka taraf burası benim yattığım alan. <laughs> Ben şöyle geçeyim göstereyim. Gece oldu muydu burada işte arabanın camlarını kapatıyorum. Şeylerle, güneşliklerle. Burada yatıyorum. Bir ufak ventilatörüm var. Onu takıyorum. İşte birazcık camları açık bırakıp. Her yerde yapamıyorsunuz tabii bunu ama gene de faydası oluyor. Burada yatıyorum, kalkıyorum. Gece burada geçiyor vaktim. Bir paletlik bölümü böldüm buradan gördüğünüz gibi. Şu malzemeleri daha sonradan yaptık biz. Bunun arkasında bu plastiğin altında şöyle bunu da toparlamak lazım. Gene açılmış buralarından. Altında hem bu pembe izolasyon malzemesi hem ayrıca da foam board şeklinde kalın bir izolasyon malzemesi var. Onun üzerinde sunta, onun üzerine de bu plastiği kapladım. Bu yataklar da arkadaşlar aslında tabii bu standartlarda yatak bulmanız çok zor. Bu yataklar Ikea'nın çocuk yatakları. Ufak 3 tane yatak aldım ben oradan. Şu kılıfları da <laughs> Türkiye'de diktirdim. Burada böyle bir şey yaptırmanız çok pahalıya geliyor. Ya da yaptıramıyorsunuz zaten. Kendiniz yapmanız gerekiyor. Bu kumaşları Türkiye'de ölçülerine verip diktirip buraya getirttirdim. 3 tane yatağımız var. Tek başıma olduğum zaman bu şekilde iki tanesini üst üste koyup yatıyorum. Eşim geldiği zaman bu yatak komple arkaya doğru açılıyor. Şimdi onu da göstereceğim size. Yatağımız böyle gördüğünüz gibi. Bunun altını sandık şeklinde dolap olarak tasarladık. Bütün burada malzemelerimiz burada duruyor. Yani şunun altında şimdi yatağı kaldırmam lazım açmam için. Biraz zorlanıyorsunuz tabii. Küçük yani tır konforu yok bu araçlarda. Burası böyle. Arka yük bölümü zaten orayı da gösterelim. Oradan devam edelim. Burası da cargo space'imiz. Bu bölümde de işte yükü taşıdığımız alan. Şu malzemeleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani arabayı aldığınızda bu malzeme olmuyor. Sonradan kaplıyorsunuz ki hem arabanın malzemesine zarar vermeyin hem de buralara strap dediğimiz yani kemer yükleri bağlamak için kullandığımız şu zımbırtıları daha sonradan takıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz, buraya takıp yükü bağlamaya yarıyor.
Aynı zamanda da tabii yükün üzerinde kayması daha kolay bunların. Öyle de bir rahatlık oluyor yük yüklendiği zaman içine. Battaniyeniz, yük için battaniye olması gerekiyor. 4 tane 20 fitlik straba ihtiyaç mutlaka oluyor. Yani araç içerisinde lazım olan malzemeler bunlar. Gördüğünüz gibi ben bir tane Power Drive aldım. Inverter şey yapmak için, klima bağlamak için. Ama sistem biraz pahalıya geldi. Yani bunu bağlarken eğer bir solar sistemle yapsaydım arabanın içine harici 6 ya da 8 tane daha akü koymam gerekiyordu. Hem maliyetli hem de çok ağır. Yani alacağınız yük kapasitesini azaltıyor. Şimdilik ondan vazgeçtik. Bir tane ekstra akümüz var. Şu anda içeride şarj oluyor. Onu da şarja taktım. Onu işte vantilatörde ya da ufak tefek böyle tencere <laughs> tavan var burada. Ufak tefek yemek memek yaparken kullanıyorum gene. Lazım oluyor. Şu an için işte küçük 500 wattlık bir çevirici var. Bunu kullanıyorum genelde. Yeterli oluyor. Bu yatak gördüğünüz gibi burada kilitli bir şekilde duruyor. Eğer iki kişi olacaksak, açayım mı bunu da göstereyim mi? Eşim de benimle geliyorsa, eğer arabada da yükümüz yoksa bunu kullanıyoruz bu şekilde açıp. Şimdilik her şeyini açmaya gerek yok. Şöyle size göstereyim. Bunu tamamen kendimiz tasarladık. Bir arkadaşım var sağ olsun. Onun büyük desteği oldu. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yataklarımızı da buraya çekiyoruz. Onu da buraya alıyorum. Yine yük geldi. Bu şekilde eşimle beraber bayağı bir seyahat yaptık. Onların da ufak tefek görüntüleri var. Onları da çektik. Onları da gösteririz. Yük olmadığı zaman böyle ya da bir tane bir paletlik bir yükümüz olursa gene bu şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında ben genelde kapalı, tek başıma yolculuk yaparken genelde kapalı tutuyorum, açmıyorum. Bu kadar. Arabamız böyle. Beğendiyseniz, faydalı olduysa ne mutlu bize. Like'larsanız seviniriz. Teşekkür ederim.